Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çaydanlık. Bugün Hayatta Kalma serisinin yeni sezonundayız. Evet, direkt başlayalım. Daha yeni açtığım için biraz kasma olabilir. Direkt odun yumruklayarak başlayalım ve aynı zamanda sesi de kısalım. Yani sesin kıstığımı görmeniz biraz garip kaçıyor çünkü normalde hani bilgisayardan oynuyorlar ya. Ya benim şu anlık bilgisayarım yok maalesef ama yakın zamanda alacağım. Lafı uzatmadan hemen e, ağaçları kırıp hemen taş çağına geçmeyi planlıyorum. Köy bulmamız gerekiyor ileriki zamanda, ticaret falan anlarsınız ya. Neyse, öncelikle o planları yapmadan önce hemen bir taş kıralım. Şöyle at şunu şuraya. Bir tane taş kazma. Arkadaşlar taş değil pardon, tahta. Direkt tahta kazmayla başlanıyor. Niye taş, yani tahta eşyalar yapıyorsunuz ki? Saçma bence. Ve biraz aptalca açıkçası. Boşuna beklemek gibi hissettiriyor. Bakın direkt böyle daha mantıklı. Bu bölüm muhtemelen bir demir set oluruz. İnşallah diyelim. Şöyle etrafı iyice hızlı bir şekilde kıralım. Yeni antrenmandan çıktığım için bir yandan da yorgunum, elim titriyor. Tabi siz bunu fark edemezsiniz. Çünkü ben salladığımda oyun içindeki ekran sallanmaz. Yok ya. Neyse. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Fırın falan sekiz tane taş istediği için bir otuza tamamlayalım. Bu ne biçim bir yer lan? Neyse. Çık. Umarım çok ya, e, iyi bir yere benziyor aslında da. Hemen köy çıkar inşallah. Şuradan hemen iki tane odun kırak ve arayışa geçelim. Şimdi oyunu durdursam acaba hile yaptın der misiniz diyeceğim de. Saçma da geç olabilir çünkü kanıtlayamam bunu. Oyunu durdurduğum zaman ekstra kayıt almadığım için. Ne yaptım lan ben amına? Az siktir, yanlışlıkla oldu ya. Şöyle şunu da yap. Şunları hemen bir dizelim. Tak. Babuş yaptı. Şimdi gezmeye başlayalım. Bence sesi kökten kapatalım arkadaşlar. Çünkü e, oyun sonunda yani YouTube'da video çok sessiz olabiliyor. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bari bir yani sonuna kadar izleyin, hiç yoktan bana bir faydanız dokunur. Oğlum bu çok yanlış anlaşılabilir bir cümle ya. Pardon. Çok garip kaçtı. Sanki faydasızmışsınız gibi oldu. Neyse. Pardon. Şöyle orman içine doğru ilerleyelim. Güzel bir yer bulunca devam ettireceğim.
Burada iki tane koyun var böyle. Bunları keserken kaydı açmak istedim. Bunu da kritik vurmaya çalıştım ama olmadı. Devam edelim. Şöyle iki tane daha koyun buldum. Bunları da kesiyorum ki arkadaşlar yani hani yatak ya, sıkıntıya girmeyeyim diye. Evet, akşam oluyor. Böyle düz bir arazi buldum. <clears throat> Umarım köy çıkar. Lafı uz, ay ananı satayım. Üç kelimemden biri lafı uzatma ya. Neyse, şuradan devam edelim. Evet, önümüzde bir köy çıkmadı. Yapacak bir şey yok. İleriki zamanda bulacağız. Hemen eşya yapma masasından, crafting table'dan ne oluyor lan? Ha. Yatak yapıp, evet, ilk gün gece boyunca uyunuyor. Ve ben köy aramaya devam. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Hay ananı satayım. Bir arım döküldü de toplayamadım. Yeter lan. Yerin altında böyle bir şey buldum. Bunu bilmiyorum ya. Bakayım. Bu yeni gelen antik kalıntıyla ilgili bir şey galiba. Suyun altında ölebilirim, daha çok yeniyim yani. Arkadaşlar bu, bu arada ben bir bal kabağı biyo, bal kabağı topluluğu gördüm. Onun sapına doğru gidince genelde köy çıkıyor. Ben de onu yaptım. Ve genelde işe yarıyor ama düzlük bir yere çıktık. Hadi inşallah. Arkadaşım Mehmet var arkadaşlar. Yani onunla oynarken çok güzel bir köy bulduk. Böyle evi öyle bir yere yaptık ki o, o, o dünyayı da gezdireceğim de. Şu an değil. Daha gelişmedik. Siktir ya. Arkadaşlar size hiçbir şey yapmıyorum. İleride bal kabakları var. Onlara da bir bakalım. Sapına. Ve muhtemelen bence köy bulduk. Bu düzlükte köy olması çok muhtemel. Ve o kadar da uzak değil yani. Bir iki yüz blok falan su aşıyorsunuz. Bir tekneyle rahatça gelinebiliyor. O yüzden checkpoint'i buraya çekebilirim. Çünkü dakika başı gezmek istemiyorum.
Buraya doğru git diyor. Tamam, ben buradan çıkacağına emin değilim çünkü orası daha gitmiyor diye biliyorum ben. Bakayım. Oo, gidiyormuş. Da çıkacak gibi durmuyor. Bence bu tarafta köy yok arkadaşlar. Oo, köy. Köy buldum. Oğlum bu taktik işe yarıyormuş lan. Lan bayağı büyük bir köye benziyor. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Köyümü de buldum bu, bu. Madenci. Normal bildiğimiz madenciden yok mu be abi? He. Bir garibanı mutlu edin. Köy o kadar da büyük değil lan. Orta bu. Şurada olabilir belki şey. Madenci. İstediğim türden. Allah'ım ne olur köyleri bozuk çıkmasın ya. Bu ne? Güzel. Açtım ya. Etrafa bakalım bakalım. Bakalım bakalım kelimesini ne kadar tekrarladım lan. Şuradan bir tarladan havuç mavuç alsak. Yenmez mi yani? Biraz yemek toplayalım. Ardından bir madene inelim. Golemi kesmeyeceğim. Ne olur ne olmaz. Şunları toplayalım. Ve ben hafif maden hazırlığı yapacağım. Burayı hızlandıramayacağım açıkçası. Madene girerken görüşürüz. Köyün hemen yanında ufak bir yarık varmış. Şu dağdan sürekli biraz kömür topladım. Ee, şunlardan da biraz çevirdim. altmış dörtlük aldım. Bakalım şu taktiğe bir daha bakalım. Bu sefer de buraya gösteriyor. Demek ki orada bir tane daha köy var. Yani emin değilim. Yarık değilmiş lan bura. Neyse. Tamam. Şansa bak ki bir de Bastion, Bastion mıydı lan bunun adı? Yok. Bilmem ne karakolu çıktı. Sıkıntı kardeşim ya. Burada burada karlı bir biyom da var. Muhtemelen o balkabaklarının gösterdiği köy. O karlı biyomun orada ve ben köyden bayağı uzaklaşmaya başladım. En iyisi hızlıca bir yarrak bulayım. Oo. Bir köy daha. Oğlum, bu, bu seri bayağı uzayacak ha.
İlk bölümden iki tane köy bulduk lan. Bu balkabağı taktiği gerçekten işe yarıyor. Ama bize maden lazım. Bu ne lan böyle havada duruyor? Bir bozukluk var. Hemen bir yatalım. Oyunun ikinci günü ve mağara. Oğlum ne lan böyle? Çok şanslıyım. Arkadaşlar hile yapıyorsam çocuğum bak. Sikit lan. Hiçbir şey yapmadım. Direkt girdim. İlk başta bir deneme yaptım arkadaşlar. Sesim tam olmadığı için, bok gibi olduğu için başa döndüm, bir daha yaptım yani. Dünyayı bile gezmedim. Şuradan birkaç tane hemen meşale yapalım. Hızlıca zaten yaparız ki bura mağara değilmiş. Şaşırttı mı? Hayır. Mağarayı bulmadan önce şu köyün madencisi var mı bakalım. Ne olur madencisi olsun. Bir gezelim bakalım da bu köy biraz bozuk gibi dağın üstünde olduğu için. Bunun golemini de kesmeyeceğim. Köylüler bana lazım. Bunlar benim şahsi kölelerim, siyahi olmasalardı. Büyüdükten sonra çok sıkıntı yaratabilecek bir kelime lan. Aslında biliyorsunuz mu? Burada şey olabilir ya. O. Buraya bir girelim. Hayır. Benim kalkanım yok ki ama. Kömürleri alalım. Burası muhtemelen büyük bir mağara. Ben hemen odun kırıp mağaranın derinliklerine ineyim. Evet, artık mağaranın derinliklerine inebiliriz. Derinliklerine. Etraftaki kömürleri toplamayacağım zaten. Çok derine inmeyeceğimiz için her yer kömür olacak. Burası bir yere çıkmıyor. Ulan ne olur. Doğru düzgün bir yer olsun burası. Artık dolaşmak istemiyorum derken. Of. Evet ve bir yıkık portal. Bakalım. İpeksi dokunuş. Bak iyi oldu. Bir bot. Yumuşak düşüş var. Çakıl taşları lazım olur. Obsidyenleri al. Basınç plakasını da evin önüne koyarız belki. Şunu hemen takalım. Sonunda böyle bir yer bulabildim. Sonunda. Evet, başlıyoruz. İlk önce her zamanki taktik. Çekirdek adamla oynarken de bildiğiniz gibi etrafı aydınlatacağız. Ve bu sırada öleceğiz. Buraya geçmeyelim. İlk önce şu demirleri alak, bayağı yani gözüme cazibeli gözüktü. Görüktü. Lan oğlum hadi be amına koyayım. Verimlilik beş, servet üçü ne zaman basacağım acaba ya?
Böyle oynamak sarmıyor be abi. sekiz, dokuz tane oldu. Evet. Şuradakileri de alalım. Of. Demir kazmak kadar zevk. Elmas kazsam bu kadar zevk vermez amına. Çok zevk veriyor. Hep bir şekilde bitiyor amına koyayım. üç stack kazayım eve götüreyim. Bir dahaki bölüme dayanmaz. Elmas mı dedim? Ne alaka amına koyayım? Ha, yirmi tane oldu bile. Küçük bir maden yapalım dedik. Şuradan bu gelene kadar amına. Gel dostum. Hay ananı bloğun içine girdim. Doğru ya lan oğlum. Benim ne kalkanım var ne bir şeyim var. Çok atar yapmamam gerekiyor. Şöyle şunu kır. Şuradan başka. Hadi bir sürü çıktı, uğraştırma beni. Hemen köye döneyim. Videoyu bitirek değil mi? on beş dakika olmuş lan, ben bayağı otuz kırk dakika bulur zannediyorum video. Biraz şansa bağlı oldu ama. Tabii. Bu arada Çekirdek Adam'da yeni bölümler gelmeye devam edecek. Çekirdeki Adam. Eşek vallahi artık iyi videolar atıyor. Onun da kanalına gidersiniz. Giderseniz çok sevinirim. Adam taşşaklı bir adam. Ve yani sizi de çok önemsiyor bu arada. Şu üste bir bakalım. Bir ekmek akmak yok. Akmak, akmak. Bakalım bakalım. Başka? Ha, şu, şu demir mi? Yok. Başka nerede? Demir var. Ben şunu demir zannedip duruyorum ya. Şimdi yirmi dört tane ses için istiyor. Evet. Nereden çıkabilirim oğlum? Ben buraya nereden girmiştim? Bir şurayı kırak ya. Şurayı bir yere. Düzgün bir yere çıkalım. Bence şuradan çıkış vardır. Bakalım.
Hadi oğlum. Yapacak bir şey yok. Ben bir çıkış bulayım. Biraz zor oldu ama. Ne yapacağız? Of oğlum çok vurdu. Birkaç tane üstüme çıksa bok yerim yani. Hep bu andezitlerin içinde bir sürü çıkıyor derken bir tane çıkması peki. Şöyle bir etrafı aydınlatak, arkamızdan creeper gelmesin. Su zaten bura amına koyayım. Burayı da şöyle aydınlat. Orada demir mi var? Yok. Şu demirleri alıp ben köye döneyim en iyisi. İyi de hangi köye? Kardeşim iki tane dağdakine dönmeyek ya. Dağdaki arazisi kötü. Alttakine dönelim. beş dakika. Şöyle kaç tane? otuz altı. Başka? Bir tane daha vardı diye hatırlıyorum. Birazcık daha vardı. Şu tarafta galiba. Son meşalemi de koyayım. Oraya bir yere. Hadi oğlum. Yapacak bir şey yok. Ben bir köye döneyim. Köydeyiz bu arada, akşam olmuş. Daha üçüncü gün. <laughs> Üçüncü günden demir set, iki köy. Fenayız da. Şuraya bir tane crafting at. Bu şu anlık hangi eve yerleşelim? O büyük bir tane ev vardı. Orada. Ona yerleşiriz. Pişt, gerizekalı. Golem. Orada orada. Ne bakıyorsun yarrağım orada? Lan mal orada. Lan ne küsüyorsun gerizekalı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şurada on dört tane alalım hemen. Kafalık. Bu. Mutfak. Bir tane kalkan. En sevdiğim kalkan. Bir tane kazma. Hadi oğlum piş. Şöyle kılıç. Kazmayı da şöyle koy. Bakayım. Mükemmel oldu ha. Şunu da yiyelim şöyle. Ne koyacağım lan? Lan ha. Başka başka başka.
Şunu da at. Bir tane bot. Bot yapalım. Bir tane kürek. Botu. Bot değil, şey yaptım, kask yaptım. Allah belanı versin ya. Şuradan bir bot. Onu da takalım. Of. Hadi bakalım. Şunu al. Balta. Yetmiyor lan. Yok, bir saniye. Az siktir, ucu ucuna yetti. Oğlum ya o şeye bakmasaydım. Ulan. Şansım yaver gitti. Hadi oğlum. Ve pantolonu da yaptık. Mükemmel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.